Merhaba, ben Övünç. Şimdi size çok sıkıcı bir günümüzü anlatacağım. Çok sıkıcı. Burası B binası. Şöyle çekeyim. 6 katlı bir yer. Biraz çirkin bence. Evet, sabah çekemedim çünkü geç kalmıştık. Şimdi kızları bekliyorum. Bakın burada kimler varmış.
Videoya mı çekiyorsun yoksa?
Evet, Selin şimdi bütün gün
Kameraya mı çekiyorsun? Merhaba.
bize el salacak. Bu Selin, bu Gökçen.
Merhaba kamera.
Tabii ki de hayır.
Şey falan yapalım mı? Trench coat'un altına şey sefer mayonez var.
Burası çıkış kapısı. Sevgili Şeyma.
Marmara'dan çıktık az önce.
Evet, sonunda okulu terk ettik.
Şimdi yemek yemeye gidiyoruz. Çok güzel yerlere götüreceğiz.
Evet.
İnanmayın.
<laughs>
Orada da
Evet. Gökçen ne yiyorsun?
Yeni kahvaltılar.
Ağzına soktu kamerayı. <laughs> Evet, herkes ne yediğini söyleyecek şimdi. Şeyma ne yiyorsun? Evet. Evet. Böyle güzel burgerler yiyor. Sen dondurma mı yiyorsun? Pardon latte. Pardon.
Öndeki boşluğu çek.
Evet. Bunu biz muhallebi sandık ama kremaymış aslında. Evet. Sen ne içiyorsun? Cappuccino. Evet. Sonunda benim de kahvaltı tabağım geldi. Evet.
Gelmedi değil mi?
Evet, gelmedi. Bu da benim kahvaltı tabağım. Sabah biraz erken olduğu için insan saatten farkında değil saatin. O yüzden.
Ben 6'da kalktım.
Pardon. Taksim'e gidiyoruz.
Evet, şu anda çok güzel bir yerdeyiz.
Tam şu anda falan diye.
Evet, Şeyma Apple pie.
Oğlum ben de fotoğraf çekiyorsun diye gözlerimi patlatıyorum ya.
Biz cheesecake yiyoruz. Böyle. Bir kahve molası veriyoruz.
Ben
Hayır, sufle yiyecek o. Burası böyle çok güzel, çok tatlı bir yer. İşte sonra da eve geldik yani. Başka bir şey yapmadık. Şimdi olası muhtemel sorularınızı cevaplayacağım. Saçını niye boyattın Övünç? Çok sıkıldım çünkü. Bu videoyu niye çektin? Çok sıkılıyorum çünkü. Bu videoyu gerçekten niye çektin? Makinemi yeni aldım. Bütün arkadaşların kız mı? Konuşamayacağım. Evet. Şimdilik bu kadar. Muah.